One, two, one, two, don't stop. I'm on fire. One, two, one, two.
Hiç kasamadı bu arada.
I love you. No. One, two, one, two.
Neyse Picasso sanat için arabası.
Don't stop. I'm on fire. One, two, one, two. I love you.
Yanardağın oraya çok adam gitti. Solumuz arkamız full dolu.
Bir takım var burada.
Evet, evet.
En aşağı sağ tarafa atlıyorum.
Kanka iki kişi arkamızdaki kampanta gidiyor.
Vermez.
Gel, geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Adam kafama roket attı. Yan binada.
Geldim, geldim.
Lan sen.
Don't stop. I'm on fire.
Lan oğlum nereden? Oha be.
Sağ tarafa gel. Ya hayır.
Yelek melek olmayınca.
Abi nasıl düşmüyor lan?
Ha.
İki S yedi lan o.
Hadi bak.
Biri oradan ak, arkadaşının canı çok az. Arkadaşının canı çok az.
Öldü bu arada.
Geliyor. Gelmiyor.
Şimdi canı çok az.
Evet.
Ben safe'im.
Alırsın bu arada. Aynen.
Helal.
Canları çok azdı kanka. Basmaya vakitleri kalmadı.
Ha, kaldırmamış adam bu arada.
Gitti mi ya onlar?
Evet.
Bir takım şurada. Bir takım şurada. İ- İşaretime indi. İki, iki kişi. Yok ya iyi indiler.
Kanka bitti bu arada ya.
Yok.
Sesi geldi bana.
Kaç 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 kaç.
Bakıyorum ben.
Dur dur sakin. Diyorum. Yukarıdan sıkıyor değil mi adam?
Geliyorum diyorum drop'un içine.
Kanka i- i- işaretim de onlar ya.
Drop'un
Oradaki evdeler.
bu kim lan? Onu niye kimse kaldırmadı Emre'yi?
Kanka ben ca- cam basacağım. Onu geri ver.
Kullandım ben.
<chuckles>
Veremem.
Adam yukarıdan oynuyor bu arada.
Oynuyor mu?
Ulan adamlar kasmaz. Kanka can yok bana. Sargı bezi sarıyorum. Emre ne yapıyorsun Emre?
Öyle de can az yok bu arada ya.
Biz de öyle geldik. Ben hala sargı sarıyorum anasını satayım.
Ne?
Adam adam var yine. Markımda adam var sanırım değil mi?
Öyleymiş.
Evet bir kişi var. Evet bir kişi vardı orada. Oynuyorum onu. Nerede?
Bu arada gizli oda anahtarı buldum.
Bir de burada düştü.
Oha. Oğlum keselerle vurdu lan biri. Kim bu orospu?
Sezgin dayan geliyorum Sezgin.
Ölme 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 ölme.
Ben ölmem de.
Sezgin geldim Sezgin.
Sanki, sanki ölecek gibiyim.
Scope lazım mı?
Yok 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 yok.
Allah'ım da niye böyle gidiyor ya?
Kanka ikinciye mi düştün?
Arkadaş niye böyle?
Üçüncüye mi?
Hayır hiç düşmedim ben.
Allah Allah.
Ya bir kere düştü pardon bir kere düştü.
Böyle gitmemesi lazım.
O zaman bir kit alırım ya.
Ha ikinciye. Dur vereyim. Ben de scope falan yok da.
Ben göremiyorum ya.
Şu evlerin oradan sıkmıyor mu? Sezgin onlar iki kişi bu arada.
Evet evet evet.
Biz soldan dolanalım mı onlara?
altı x var burada.
Ne kodum ne oldu abi? Ne ara drop buldunuz da?
Hangi evde?
Bu benim işaretlediğim yer mi?
Seni sık. Sen sıktın yönden de.
Gördüm ben de.
Vurduk dayı.
Benim gittiğim yer değil mi? Evet, evin içinde. Sezgin geliyordu sözde.
Arkaya kaçtı ikisi de.
Biraz daha soldan gitsek iyi olur.
Ay niye yalnız verdiniz ki ya? Üç kişi var orada.
Gidelim kanka. Var burada ya.
Hangi bulutta?
Sen geç sola.
En sağda var.
Ya amına koyayım.
Yani e, tepede. on beş.
Aa, bizi nasıl gördü? Sezgin nasıl gördüyse anlamadım.
Çok güzel.
Sezgin gelemeyeceğim herhalde sana.
Yok ya, M yirmi dörtle vurduk ya.
Gö vurdum. E, yirmi beş. Ağaçların içinde.
Sol tepeye mi çıkmış o?
Farklı farklı takım olabilir.
Susturucuyla atıyor ya biri.
Hatta oynama bence geri gel ya.
Bekliyorum ya. Tamam. Ya Sezgin'in kanı yerde mi kalsın ya?
Kit var mı kanka?
Bende var, bende var.
Yok, bir, bir tane varsa istemem ya. Oğlum canım var zaten. Te- tepede on beş.
Buralar şu kafaya ağrıtmış.
on beş tepe.
Kafamı ağrıtmış.
Dürbün yok mu? Alırım. Gelmeseydim bu tarafa. Aldım.
Bekliyor.
Kafamı
Önce yerimiz iyi şu an ya.
Lastiğin arkasına mı?
Aynen var. Hele orayı bir açayım dur bak.
Aş.
S L R.
Bu map'te sekiz x var mıydı bu arada?
Ben alırım ya S L R'ı.
Nasıl yok? sekiz x attım. Bu arada
Nereye attın peki?
sağlık çıksaymış iyiymiş.
Evet. Bu arada bende iki tane kit var. Bir tane verebilirim. Bilmiyorum.
Olur ya, hiç yok.
Aynen de çikpet yok. Uzatılmış şarjör yok.
Cheekpad atarım bu arada. Gel. Ya lootlamışsa bence girmeye gerek yok gibi ya.
Fark etmez.
He? Sen vurmadın ki ben vurdum.
Mobilya yok bu arada ya, gerçekten. Şu helikopter üstümüzden geçseymiş bari.
Aynen.
Şoföre headshot atıyorum ben. Lan helikopteri bile vuramadım. <laughs> Kanka bir yerde geçmedi zaten.
Yelek var mı?
Aynen.
İki var.
Bence yerimiz çok güzel.
Yan yana geçmişler sanki.
Bu tepe mi?
Aslında ben bir şey liralık yere.
Burası güzel değil ya. Şu sağ taraf iyi gibi. Şu tepeye çıksak öndeki adamlar görür müyüz acaba?
Bilmem, bakmak lazım. Sola dikkat etmek lazım da.
Yo yo, onun sağında. Gördüm adamı.
Aynen.
yüz beş. yüz beş tepe karlı. Herhalde.
Yok ya. O, o nasıl bir vuruş?
Buna oynayalım ya.
Aman ya Rabbim dedim.
Kanka ben sol tarafa alanın sınırına doğru gidiyorum. Oraya bakacağım. Gelen giden var mı?
Bu loot'a bakmayalım ya.
Yok buradan bakacağım ya.
Loot'a bakmayalım loot'a.
O tarafta ben gördüm.
Biz görmüyoruz be. Biz görmüyoruz bile.
Aynen. Sola doğru biz açılalım mı ya?
Açık var. Solo harabeye gidelim mi? Ama oradan sonra çok açık. Oradan sonrası.
Ha, bilmiyorum. Karar ver. Karar ver.
Sağ tarafta da açık bence ya. Sollu oynanabilirdi.
Bence de solda oynanabilirdi. Emre'nin nak isteği geldi bir dakika. Gördüm de adamı göremiyorum. Bir, bir- E- Emre vurdu.
Ee, kanka orada bir yerdeydi ama o senin sıktığın değildi.
Batu vurdu.
Alt kattakine mi sıkıyordun sen?
Ben de
Üst kat. Üst kat.
Evet. Alt kattakini vurdum.
Sol, sol camdaydı Emre.
Alan geldi aynen.
Bu önüm oyuk. Güzel gibi.
Emre sol tarafta bakıyor.
Nereden bu kötü
gelmiyorum ki.
En soldaki camda.
kat.
Onları alacağız orada ya. Üç tane bomba var.
Bende de var bayağı.
Gördüm gördüm.
Ben niye bomba atamıyorum ya? Girdi mi? Ya Allah.
Yok. Yok.
Yo, üst kat. Üst kat.
Droplu mu lan o?
Büyük ihtimal.
Ne saçma pikler atıyor ya.
Aynen.
Ne bot ulan, adamda hile var.
H S yedi. Ben de yedim bu arada.
Canı çok az, birini öldürün.
Bir H S yedi. Kask yelek kart.
Hile hile.
Kanka H S'li şu an bakmaz zaten.
Üç tane bombanın hiçbiri girmedi ya. Sağlı oynayabiliriz aslında oraya.
Geliyorum. Oynadım ya. Yapacak bir şey yok.
Eri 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 caş.
Başka bir yerden vuruyor lan. Ha.
Abi bu adama bak arkadan vurdum. H S vurdum. Canı bir. Kutunun arkasında.
Hmm.
Sağda. Şunu bir izleyeceğim ya. Yemin ediyorum izleyeceğim. Solun bilmiyorum. Yani ben bunu arkasından vurdum. Sonra bir tane daha H S attım.
Ya abi.